YouTube neden popüler oldu? YouTube önceden böyle çok özgür içerikler paylaşabildiğimiz, herkesin her şeyi konuşmakta cesur olduğu bir platformken günümüzde herkesin az çok şikayetçi olduğu bir platform. Her ne kadar para kazanma konusunda önceki yıllara göre çok büyük gelişmeler kaydedilse de günümüzde mutlaka duymuşsunuzdur. Takip ettiğiniz en büyük YouTube kanallarından orta ve küçük YouTube kanallarına kadar YouTube'un artık çekilemez bir yer haline geldiğini duymuşsunuzdur. Çünkü olduk olmadık her şeye artık e, işte o sarı dolar işareti atma, bu videoda reklam alamazsın ya da bu videoyu önerilenlere sokmuyorum gibi şeylerin olması artık YouTube'un çekilmez bir e, yer haline gelmesine başlıyor yavaş yavaş ve büyük kanallar bile bunlardan şikayetçi olmaya başlıyor. Yani mesela siyaset adı altında bir konuşma yaptığınızda ufak bir şey bile olsa YouTube bunu tespit ettiği anda, ki çok güzel sistemleri var, tespit ediyorlar, reklam alamıyorsunuz. Veyahut da burada e, bir kanal serisinde The Hated One diye bir kanal e, önermiştim size hatırlıyorsanız. O kanalı biliyorum çoğu zaman e, videoları durduruluyor ve önerilenlere çıkmıyor insanların, işte ne bileyim bildirimler gitmiyor vesaire. Çok saçma sapan bir yere doğru evriliyor. Artık ne konuşup ne konuşamayacağımıza karışan bir sistem ortaya çıkıyor karşımıza ve bundan herkesin şikayetçi olduğunu görüyoruz. Size şu an YouTube'un geleceğinden bahsettiğimizde her nasılsa işte bugün Facebook vardı. Facebook neredeyse çok az kişi kullanıyor. Veyahut da bugüne kadar teknoloji açısından baktığımızda onlarca e, çok kullanılan, çok popüler olan sistemlerin yavaş yavaş değiştiğini gözlemliyoruz değil mi? YouTube yerine alternatif bir şeyin yavaş yavaş daha yükselebileceğini düşünüyorum ve aslında bunun için çok güzel bir adayımız var. Odysee. E, Odysee aslında lbry diye geçiyordu önceden. Herkes lbry diye tanıtıyordu. Belki lbry olarak aklınızda kalmıştır. Ama lbry aslında video paylaşımı değil, sadece başka bir ton şeyi paylaşabileceğiniz bir platform. Odysee'de lbry'nin yine aynı yapımcılarından işte e, video platformu. Gerçi lbry'de olan şey Odysee'de falan da gözüküyor. Bu Odysee ve lbry aslında blockchain sistemi kullanıyor. Çok tekniğine giriyor. Ben ben de çok vakıf değilim ve e, ona girmemize de gerek olduğunu düşünmüyorum. Ama e, Odysee'nin mantığında şöyle bir şey var. Siz bir video paylaşırsınız, reklam vesaire diye bir şey yoktur. İnsanlar video izledikçe e, lbry coin kazanıyorlar ve bu coinleri e, sevdiği, takip ettiği kanallara atabiliyorlar. Dolayısıyla sistemde şöyle bir şey oluyor. Gerçekten böyle clickbait yapanlar, insanların hoşuna gitmeyen içerikler üretenler e, sistem içerisinde büyüyemiyor doğal olarak. Çünkü siz gıcık olduğunuz bir içeriğe para atmazsınız muhtemelen. Ama YouTube'da öyle değil. YouTube'da bir clickbait bir şey gerçekten e, dislike bile alsa, çok fazla dislike bile alsa gerçekten çok fazla para kazanıyor. Neden? Çünkü reklamlar çıkıyor. Eğer ki içeriğinde işte siyasi bilmem ne bir şey yoksa, yasaklanan bir şey yoksa e, gerçekten çok reklam aldığı için çok fazla para kazanmaya başlıyor. Aslında Odysee'nin bu mantığını çok seviyorum. Siz gerçekten sevdiğiniz kanallara bağış yapıyorsunuz ve bu bağışları isterseniz para karşılığı da satın alıp lbry coin yapabilirsiniz. Bu coinleri e, işte içerik izleyerek veyahut da e, birkaç kişiyi takip ederek böyle ödül sistemi var. Hatta onu da göstereyim. Ödül sistemi.
Ödüller işte e, takip ederek, bir şeyler izleyerek, birilerini davet ederek kazandığınız coinleri e, istediğiniz yayıncılara, istediğiniz içerik üreticileriyle paylaşabiliyorsunuz. Ve bu sistem bence muazzam. Gerçekten sevdiğiniz kişileri öne çıkarmanızı sağlıyor. Bağış yaptığınız videolarda da aslında daha fazla öne çıkmaya başlıyor. Şey diye düşünüyor olabilirsiniz, abi buraya kim geçecek? Aslında yabancı kanallardan çok fazla geçenler oldu. İşte bir milyon aboneyi aşan kanallar dahi, işte bu Veritasium falan var ya, One Minute Physics kanallarını geçirmeye başladılar ve YouTube'a attığı içerikleri uzun sürelerdir buralara da yüklüyorlar. Türkçe kanallarda da geçen insanlar gördüm. İşte Evrim Ağacı kanalını biliyorsunuz, Türkiye'nin en büyük e, bilim üreten e, kanallarından birisi, web siteleri vesaire. Aynı zamanda işte Efe Aydal e, biliyorum ve e, başka Türkçe kanallarda görüyorum ama çok popüler kanalların geçtiğini nadir görüyorum Türkiye'den. Ama ben şeyde inanıyorum, yani yakın zamanda işte ne bileyim Barış Özcan falan geçse, böyle çok büyük kanallar geçse insanlar da buraya geçmeye başlayacaktır diye düşünüyorum. Ben de tabii ki Türkçe içerik üreticisi olarak YouTube'a yüklediğim içerikleri her zaman Odysee'ye yüklüyordum. Ama maalesef çok fazla Türk e, insan bulamıyoruz burada. Görüyorum ama çok yok. E, dolayısıyla kanal burada çok büyüyemiyor ama ben önden geleceği görerek önden ilerlemeye çalışıyorum aslında. E, size ben açıklamada bir bağlantı bırakacağım. Katılmak isteyenler olursa o bağlantıdan tıklayarak üye olursanız hem ben e, coin'de kazanmış oluyorum ama bana bir, bir nebze destek olmuş oluyorsunuz. Hem de hesap açıyorsunuz ve burada sevdiğiniz içerik üreten kanalları takip etmeye başlıyorsunuz. Daha sonrasında takip ettikçe ve video izledikçe siz coin kazanmaya başlıyorsunuz. Dilerseniz e, coinleri satın da alabilirsiniz buradan. Coin elde ettiğiniz takdirde e, ya bir yayıncıya gelip, mesela ben kendi videomdan göstereyim. İşte Linux oyun rehberi videom burada görüyorsunuz. E, beğenebilirsiniz videolarımı buradan. Daha sonrasında buradan destek tuşuna basıyorsunuz. Destek tuşuna bastığınızda da burada göndermek istediğiniz e, miktarı belirtiyorsunuz. Özel ayardan istediğiniz kadar gönderebilirsiniz. Daha sonrasında göndere basıyorsunuz. Şu an ben kendi kanalıma <laughs> destek yapmaya çalıştığım için geri çevrilebilen destek gönder diyor. Sizde öyle demeyecektir. Sizde bahşiş olarak gözükecektir. Bu arada Odysee'nin yerelleştirmesi tam olarak tamamlanmamış görüyorsunuz. Burada bazı şeyler Türkçe olurken bazıları İngilizce gözüküyor hala. E, ama zaten anlaşılabilir. Çok problem değil. Aynı zamanda dijital haklar yönetimi diye bir şey var. D R M diye geçiyor. Ee, normal şartlar altında YouTube'da D R M vardır. YouTube oynatıcısında veyahut da işte Netflix'in oynatıcısında, Hulu'nun oynatıcısında vardır. Oynatıcı yapabileceğiniz şeyleri engeller oynatıcı içerisinde. Ama Odysee'de böyle bir şey yok. Direkt D R M free oynatıcı ve bu da aslında bizim için güzel bir şey. Dijital hak yönetimi e, muhabbeti olduğu zaman gizliliğinizi katletmeye başlıyor. E, dolayısıyla biz e, bunun karşıtıyız.
Kanalımın aboneleri ve ben bunun karşıtıyız, öyle değil mi? Onun dışında Odysee hakkında söyleyebileceğim bir şey, yine her ne kadar özgür bir içerik platformu olsa da telif hakkı bulunan içerikleri hala paylaşamıyorsunuz. Onun dışında istediğiniz her şeyi, istediğiniz ürettiğiniz her şeyi Odysee üzerinde e, paylaşabilirsiniz kendiniz olduğu sürece. Sonuç olarak her ne kadar Odysee daha gelişmekte olan bir platform olsa da, belki gelişecek çok fazla şey olsa da ben e, önden buraya yatırımımı yaptım, burada bulunuyorum ve buradan takip ederek bana da destek olabilirsiniz. Bağlantıya tıklayıp kayıt olarak bana destek olabilirsiniz. İlerleyen yıllarda YouTube'un yavaş yavaş e, etkisini yitireceğini düşünüyorum. Çünkü şu an çok büyük kanallar bile sorunlar yaşıyor YouTube'la. E, mutlaka zaten karşılaşmışsınızdır, e, sızlandığını duymuşsunuzdur YouTuber'ların, takip ettiğiniz YouTuber'ların. İlerleyen yıllarda Odysee'nin YouTube, YouTube'un yerini alacağını, Odysee almasa bile başka bir şeyin alması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü YouTube artık gitgide çekilemez bir yer haline geldi. Siz Odysee hakkında ne düşünüyorsunuz ve YouTube'da takip ettiğiniz YouTuber'lar da dahil genel anlamda YouTube hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani gerçekten sizce kısıtlayan bir ortama sahip mi benim <laughs> anlattığım gibi? Sizce de artık YouTube'un çivisi çıktı mı kısaca? Yorumlarınızı bekliyorum. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.